19 Haziran Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Avrupa Birliği İsrail-İran çatışması nedeniyle ikiye bölündü. MERZ'İN İsrail pis işlerimizi yapıyor sözüne karşı İran nota verdi. Avrupa Konseyi Almanya'ya ifade özgürlüğü uyarısı yaptı. Sosyal yardımlarla geçiniyorlardı, milyonları cebe atmışlar. Ayrıntılarına bakacağız. Almanya'da hafta sonu sıcaklık 38 dereceye kadar çıkacak. Belçika'da altın küpü bulan işçilere 240 bin avroluk dava açıldı. Ayrıntılar için başlıyoruz. Avrupa Birliği, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarına karşı ortak bir tavır almakta zorlanıyor. 27 üye ülke bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Kimi ülkeler İsrail'in saldırılarını kendini savunma hakkı çerçevesinde değerlendirirken, kimileri bu saldırıların uluslararası hukuka aykırı olduğunu düşünüyor. Brüksel'deki görüşmelerde özellikle İsrail'in haklı mı, haksız mı olduğu konusu açık açık tartışılıyor. Birçok ülke İsrail'e destek vermeyi savunurken bazıları ise bu saldırıların hukuken geçerli olacak kadar güçlü bir gerekçesi olmadığını savunuyor. Aralarında Almanya, Fransa ve Hollanda'nın da bulunduğu yaklaşık 15 ülke Avrupa Birliği açıklamasına İsrail'in kendini savunma hakkı vardır cümlesinin eklenmesini istedi. Ancak bu cümle tüm üyeler uzlaşmadığı için son bildiriye konulmadı. Öte yandan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'ın sosyal medyada paylaştığı destek mesajı tartışma yarattı. Leyen, İsrail kendini savunma hakkına sahiptir diyerek açıkça taraflı bir tutum sergiledi. Bazı diplomatlar bu paylaşımın Avrupa Birliği'nin ortak kararlarıyla uyuşmadığını ve süreci zora soktuğunu belirtti. Özellikle İsrail'in nükleer tesisleri vurması ve saldırıların önleyici olduğunu söylemesi uluslararası hukuk açısından tartışmalı bir noktada duruyor. Bazıları buna meşru müdafaa olarak görüyor ve böyle söylüyor. Bazıları orantısız güç kullanıldığını düşünüyor. Avrupa Birliği'nin resmi açıklamasında tarafsız bir dil kullanılarak tüm taraflara sükunet çağrısı yapıldı ve uluslararası hukuka uyulması gerekliliği hatırlatıldı. Bununla birlikte Avrupa Birliği yönetimi içinde İran'a yaklaşımda farklılık gösteriyor. Bazı ülkeler İran'ın Rusya'ya drone ve askeri destek verdiği gerekçesiyle tansiyonun baş sorumlusunun İran olduğunu düşünüyor. Sonuç olarak Avrupa Birliği ortak bir pozisyon almakta zorlanıyor. Bazı ülkeler İsrail'e destek vermeye yakınken diğerleri bu saldırıları sorumsuz ve tehlikeli buluyor. Konuyla ilgili görüşmeler gelecek hafta yapılacak liderler zirvesinde de devam edecek.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in İsrail'in İran'a yönelik saldırılarını bizim adımıza pis işi yapıyorlar şeklinde tanımlaması Almanya'da ve uluslararası arenada tepki çekti. Merz, G7 zirvesindeki röportajında bu İsrail'in hepimiz için yaptığı kirli iş ifadesini kullandı. Bu sözlerin ardından İran, Almanya'nın Tahran Büyükelçisini dışişlerine çağırarak resmi protestoda bulundu. İç politikada da tepkiler geldi. SPD ve Yeşiller Partisi'nden birçok siyasetçi Merz'in dilini rahatsız edici ve yanıltıcı buldu. SPD'li Ralf Stegner bu sözlerin Merz'in İsrail'in saldırılarını uluslararası hukuka aykırı gördüğü izlenimini verdiğini söyledi. Yeşiller Partisi'nden Anton Hofreiter ise bu tür bir dilin dikkatli seçilmesi gerektiğini, çünkü saldırılarda sivillerin de zarar gördüğünü söyledi. Sol Parti'den yapılan açıklamada ise Merz'in sözlerinin uluslararası hukuka ve diplomasiye zarar verdiği belirtildi. İran hükümeti Merz'in sözlerini hakaret olarak nitelendirirken Almanya Başbakanı sözlerinin arkasında durdu. Merz açıklamasında büyük ölçüde destek verildiğini savunarak sadece birkaç eleştiri geldi, onlar hakkında konuşmam gerekmiyor dedi. Avrupa Konseyi Almanya'ya ifade özgürlüğü uyarısı yaptı. İnsan Hakları Komiseri Almanya'da Filistin'e destek için yapılan Gazze protestolarına müdahale edilmesini eleştirdi. Almanya İçişleri Bakanı'na gönderilen resmi mektupta gösterilerin engellenmesi ve polisin aşırı güç kullanması konusunda endişeler olduğu belirtildi. Komiser Michel O'Flaherty, polisin bazı göstericilere aralarında çocuklar da dahil gereğinden fazla müdahale ettiğini ve bazı gösterilerde Arapça sloganlar ve kültürel sembollerin yasaklandığını belirtti. Bu durumun ifade ve toplanma özgürlüğünü ihlal ettiğini söyledi. O'Flaherty'ye göre Gazze protestolarına katılan bazı yabancı uyruklu kişilerin sınır dışı edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalması da ayrı bir endişe kaynağı. Üniversitelerde ve kültürel kurumlarda da ifade özgürlüğünün baskı altında olduğu yönünde raporlar belirtildi. Komiser, İsrail'e yönelik her eleştirinin Yahudi düşmanlığı olarak görülmemesinin gerektiğini söyledi ve bu şekilde görülmesini de tehlikeli bir eğilim olarak belirtti. Şiddet içermediği sürece rahatsız edici olsa bile fikirlerin açıklanmasının demokrasinin bir parçası olduğunu ifade etti. Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği'nden bağımsız bir yapı ve insan hakları konusunda en üst düzeyde denetim sağlıyor. Evet, Hollanda'da 3 kardeş devletten yardım parası alırken bir yandan da yasa dışı yollardan bayağı yüklü paralar kazanmış. Olayın merkezi Rotterdam.
ve diğer farklı iki şehir. Savcılığa göre satılan haplar arasında bağımlılık yapan çok ağır ilaçlar var. Bu kardeşler kendilerine ait internet siteleri üzerinden sipariş almışlar. Üstelik ödemeyi de ya nakit ya kripto ya da yurt dışı hesaplarıyla toplamışlar. Yani resmen her şey sistemin dışında, ne vergi var ne denetim. 2 yıl süren bir takibat sonrasında polis 2021'de bu üç kardeşi ve onlara yardım eden diğer kişileri gözaltına aldı. Aralarında şoförlük yapanlar, depo temin edenler de var. Savcı bu kişilerin yardım parasıyla geçiniyor görünüp arka planda servet topladığını söylüyor. Hem geziyorlar, hem kazanıyorlar, hem de hiçbir gelir beyanı yok. Daha da önemlisi satılan haplar sağlık açısından ciddi risk taşıyor. Dozu, üretimi, nasıl saklandığı hiçbiri kontrol edilmemiş. Yani ilaç gibi görünüyor ama tehlikesi çok büyük. Savcılık 6 kişi için 16 aydan 45 aya kadar hapis cezası istedi. Mahkeme kararını Ağustos ortasında açıklayacak. Almanya'da hava Cuma gününden itibaren tam anlamıyla yaza dönüyor. Ülke genelinde hava güneşli, sıcak ve nemli olacak. Yağış beklenmiyor. Cuma günü hava bol güneşli. Orta ve güney bölgelerde bulut bile görünmeyebilir. Sıcaklıklar kuzeyde 18 derece, güneybatıda 31 dereceye kadar yükselecek. Cumartesi günü sıcaklık artmaya devam edecek. Bazı bölgelerde 33 derece görülecek. Sadece Alp Dağları'na yakın bölgelerde kısa süreli sağanaklar olabilir. Pazar günü yılın en sıcak günü olabilir. Batı ve güneybatıda 38 dereceye kadar sıcaklık bekleniyor. Gece sıcaklıkları da 20 derecenin altına düşmeyebilir. Bu nedenle tropikal gece yaşanması bekleniyor. Ancak pazar akşamından itibaren havada değişiklik başlayacak elbette. Batıdan gelen şiddetli sağanak ve gök gürültülü yağmurlar pazartesi günü ülkeyi etkisi altına alacak. Sıcaklık birkaç derece düşecek. Salı gününden itibaren kuzeyde hava serin ve yağışlı olacak. Güneyde ise güneşli ve sıcak hava birkaç gün daha devam edebilir. Kısacası cuma ve cumartesi yaz havası hakim. Pazar hava daha da sıcak olacak. Sıcaklık 38 dereceye kadar çıkıyor. Pazartesiden itibaren sağanak ve serin hava görülüyor. Kuzeyde yaz devam edebilir ama kuzeyde havalar biraz daha serinleyecek. Belçika'da eski bir evin yıkımında çalışan 3 işçi toprağın altındaki gizli bir odada altınla dolu bir küp buldu. Ancak ev sahibine haber vermek yerine altınları aralarında paylaştılar ve satarak binlerce avro kazandılar. Biri yaklaşık 52 bin avro, diğeri 30 bin avro elde etti. Üçüncü işçiye ise tek bir altın düştü. Muhtemelen o da son anlarda denk geldi bu altın bulma meselesini. Bu kişiler altınları ev sahibine vermediler, bozdurdular. Dediğim gibi paralarını aldılar. Ancak komşular bu işe uyandı ve komşu daha sonra ev sahibine bildirdi. Ev sahibinin çocukları ise bu kişilere dava açtı.
Ve yüzlerce, yüz binlerce avro tazminat talep ediyorlar. Henüz dava görülmedi. Bu davanın sonucunda aldıkları parayı misliyle ödemek zorunda kalabilirler. Ve bu işi yapan çalışanlarsa bunun bir suç olduğunu düşünmediklerini söylediler. Sadece biz bir gömü bulduk ve onu bozdurduk, hakkımız olduğunu düşündük dediler. Dava dediğimiz gibi önümüzdeki aylarda görülecek. Bu haberle birlikte de Avrupa gündeminin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.